Yeni bir bölümden herkese selamlar canlar. Motorlarla çıktık yola. Şu Koh Rong adasını bir keşfedelim bakalım ne varmış buralarda, ne yokmuş. Bayağı güzel görünüyordu. Umarım güzel manzaralar görürüz bugün. Yollar bir de güzel olsa daha iyi olacak da işte. Yollar biraz kötü. Yok mu şurada suya girmemiz? Hemen siftah yapalım. Yollar da hep böyle ya. Yollar bayağı kötü. Öyle az buz değil. Baksana şuranın haline. Her yer göl, gölet. Ne olmuş buraya? Çok iyi yağmur yağdı. Ondan dolayı olsa gerek de. Ya genel anlamda yollar da o kadar şey değil. Çocuklara bak, çıplak çıplak geziyorlar. Oh, hayat size güzel valla. Biz de öyle Mami'yi takip ediyoruz. Mami nereye? Biz oraya. Şöyle güzel bir yola geçtik. Deniz şortumu da almıştım zaten. Güzel bir plaj bulursak hemen atlarız denize. Denizi de gösteririm size ne kadar temiz, ne kadar güzel bir bakalım. Bizim Antalya plajlarına, Ege plajlarına, Karadeniz plajlarına göre ne kadar iyi, ne kadar iyi, ne kadar kötü. Burası ne güzel la böyle. Şurada inecek bir yol yok mu ya? İnelim bir yüzelim iki. Kendimize gelelim bu öğle sıcağında. Adam kendine ne yapmış burada? Yok, kapalı. Hello. Abla burada bu otları biçiyor. Elinde bir tahra var. Tahrayla otları biçiyor burada. Burada balıkçı teknesi çok fazla var ya. Kap. Neyse yolumuza devam edelim. Eskiden burada da yerleşim varmış da sonradan kapanmış nedense. Bir, bir dünya dükkan var burada. Otel var, restoran var ama hepsi kapalı. Wow. Plaj gerçekten çok iyi. Ya bembeyaz, baksana şuna. <laughs> Ha, yengeçlere bak nasıl gidiyor. La yengeçler nasıl koşuyorlar la. Siz tabii biraz görememiş olabilirsiniz ama uzaktalardı, şuradalardı. Çok iyi görünüyor ya. Gerçekten harika. Ağaçlar maaşlar. Biraz temizlense hep lodostan dolayı ağaçlar yıkılmış sahile. Ama sahil gerçekten çok güzel. Wow. Baksana abi ya. Bembeyaz, bembeyaz. Buraya yeni bir otel yapıyorlar baksanıza. Kulüp mü otel mi bir şey ama tam bilemedim abiler. Toprak eliyorlar. Ya burada hala bir şeyler var ama burayı yeni yeni yapıyorlar galiba. Koh Rong'un haritası bu arada adanın.
Yavrum bu arkadaki seninle mi?
Şöyle bir kıyıya gidelim bakalım. Şuradan bir hoppala hoppa. Şurada bir motor da var. Herkes bir köşe bucak tutmuş. Burayı yavaş yavaş geliştiriyorlar. Herkes bir yapı yapıyor, restoran yapıyor, otel yapıyor. Adanın diğer tarafı yeni yeni hareketleniyor. Baksanıza iskele bile kırılmış gitmiş.
<laughs>
Oturacak yer de yok. Ha.
Otur kumsala. Oo. Ya bu bir ara buralarda takılmışlar büyük bir ihtimal. Buralarda o baksanıza insanlar mis gibi. Oo. İki işini bilen turist. Orada güneşleniyor. Baya güzel ya, plaja baksana abi ya. Böyle bir plaja geldik. Bir tane insan yok var ya denizde. Bir o iki tane genç var diyor, onlar var. Başka da kimse yok. Harika bir yer. Bungalovlara baksana. Gel abi şurada hemen. Böyle bir yerde kalacaksın işte abi. Mis gibi. Şu an sezonu değil diyorlar ama sezonu olmaması daha iyi. Kalabalık değil. Çok sakin. Sakinliği de biliyorsunuz seviyoruz. Tam bizlik bir mekan olmuş burası şu an. Çok Çin restoranı var. Burada da var Çin restoranı bu arada. Hello man.
Orada alacaktık ha.
Ada sahillerinde bekliyorum. Bu aralar şarkıcı oldum ya valla. Siz ne yapıyorsunuz la burada? Çıplak tavuklar. Tavuklarda tüy bile yok. Oğlum sizin tüyünüz bile bitmemiş lan. Şekil la izleyeceksin la. Ablalar. Bur o, burada, burası bayağı bir şey ama sanırım sonuna geldik. Bundan sonra bir yol falan yok görünüyor. Buradan geri döneceğiz galiba. Yo. Var. Adamlar geliyor. Gidiyor lan, ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz burada? Aa, burası çok tehlikeli. Öyle. Oğlum ne güzel yer lan. Şuranın güzelliğine bak. Bayağı iyi. Vallahi gidiyoruz bir yerlere ama bir şelale gördük. Çok güzel görünüyor. Şelale bu tarafta değil mi Mami?
Bu, bu tarafta mı? Şelale bu tarafta mı?
Bu tarafta ya, abiler çalışmaya devam.
Böyle bilinmezliğe gitmeyi çok seviyorum ya. Karşıma ne çıkacak bilmiyorum. Nerelere geldik ay balam, nerelere geldik? Biz yürüyüş rotasına motorla girdik diyeceğim de yok. Burada yerliler de motor sürüyor abi. Bu tarafta bir şey var, o taraftan geliyorlar. Yol gittikçe ben de yolu takip ediyorum abi. Güzel bir yere çıkartacak gibi görünüyor ama bakalım. Bu arada motoru alırken full benzin alıyoruz. Sanırım gelmememiz gereken bir yere geldik. <laughs> Sanırım buraya ilk gelen turist de biz olabiliriz. Teyzeler bize çok tuhaf bakıyorlar çünkü. Hello. Zıpkın falan var burada.
Yol görürdüm.
O tarafa gidiyorlar yerliler bak daha. Huh.
Bütün Hindistan cevizleri toplamış.
Değil mi? Salaydınız biz de yiyeydik la. Nasipleneydik. Nerede var? Aa evet, orada var. Şurada Hindistan cevizi var ama dibinde var mı acaba? Burada bir aile yaşıyor. Daha demin zıpkınla genç oğlanlar motora binip buraya doğru avlanmaya gittiler. Tahta köprüden geçtik ya, şelale o tarafta kalıyormuş. Şimdi tekrardan geri dönüp oraya doğru gideceğiz. Şurada benim evim var bak, görüyorsunuz mu? Bir gün gelip oraya yerleşeceğim. Şuraya ileri bırakacağız o zaman, ondan sonra gideceğiz. Buraya bırakmayalım ya. Bahsettiğim köprü burası. Gideceğimiz rota burası galiba. Bilmiyoruz. Şimdi soralım ama. Çünkü gidecek bir yol yok. Motorlarla da bu taraftan gidemeyiz zaten. Hem yürümüş olur, ormanı görmüş oluruz. Tekrardan geldiğimiz yolu dönüyoruz. İleride bir tane köprü görünüyor. Umarım vardır nehre doğru. Nehir şu tarafta bu arada. Şu taraftan bir yol buldum ama acaba geçiyor mu oraya doğru, gidiyor mu? Is this way? Is route? Gidiliyor galiba.
Gidiyoruz böyle ama birazcık sıkıntılı bir yola benziyor. Hızlı geçsek şu olur mu şöyle? Oo. Vallahi kırılıyordu ha, yemin olsun. Böyle ölüyorduk yani. <laughs> Ama geçtik sağ salim. Motorları bıraktık. Şuraya doğru yürüyeceğiz. Ne kadar yürüyeceğiz bilmiyoruz ama fazla yürüyeceğiz gibi görünmüyor. Bakalım. Hem ormanın içine girmiş oluruz. Şelaleyi göreceğiz diye. Dün bayağı yağmur yağdı, rüzgar müzgar. Etkisini şu an rahatlıkla görebiliyoruz. Her şey yan yatmış. Bunlar ne lan? Ya oğlum bilmediğimiz o kadar çok meyve, o kadar çok bitki örtüsü varmış ki şu dünyada, buraya gelince fark ettim.
Çiçek!
Just Clay!
Çiçek, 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 çiçek.
Nereye gitti lan o? Bizi korkutacak ha. Bir yerlere saklanmıştır. Hep yapıyor. Heh. <laughs> Bağırıyor bak ileriden.
Çiçek sesim geliyor mu?
Uu, ormana bak, çok iyi. Bak buradaki hava o kadar temiz, o kadar ferah geliyor ki insan nefes alırken bile fark ediyor bunu. Bak çok iyi. Çok güzel. Tabiatı çok iyi buranın. Şelale burası görünüyor ama sadece bu sudan ibaret galiba. Neyse sağlık olsun. O da güzel. Daha demin böyle elimi yüzümü yıkadım. Tatlı su. Biraz da serin. Tabiatı gene güzel görünüyor. Buraya kadar gelmek de güzeldi gene.
Çekme de ben çekeceğim.
Bu sefer tek başımayım. Sağ salim geçerim inşallah. Daha demin bir esnedi yani düşecektik. Hangisi? Ortadaki mi? Ben de ondan geçtim ama işte iki kişi olduğumuz için çok esnedi yani. Kırılacak sandım bir an. Dünya turum boyunca hep yanımda olta taşıdım. Bir tek buraya getirmedim. Getirmem gerekiyordu aslında. Burası da adanın okulu. Bayağı bir geldik de şurada bir yeri gözüm kesti. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Bu tarafa doğru gideceğiz. Bakalım burası güzel bir yere çıkıyor galiba ya. Neyse yolun sonunda görüşürüz. Şurada bir Buda tapınağı var. Birkaç tane de ev var. Başka bir şey yok burada. Bir tane daha var böyle bir yol. Bir de oraya gidelim. Bir de burası var. Bir de buraya gidelim. Gidelim abi ya. Neresi varsa adayı komple göstereceğim size.
Hoppala. Şöyle. Şurada inekler var bak. İnekler otlanıyor. Kara inek, beyaz inek. Hep beraber otlanıyorlar. Oo, ne güzel yere çıktık la.
Oo.
Burayı beğendim. Burası güzel. Harbi güzel ha. Oo, vallahi. Çok iyi abi. Şuradan kıyıdan kıyıdan. Yok mu gitmemiz şöyle? Aa, vay abi. Şekil. Vallahi çok güzel.
Ne yapacağım, merdiveni mi çıkacağım?
Plaj voleybolu. Şurada bir tane sahası var. Burası bir otel. Spor salonu bile yapmış adamlar. Gerçekten güzel yerde ama biraz sessiz konuşayım da insanları rahatsız etmeyeyim. Hmm. Ya burada yaşarsın ya. Öyle bir yer. Abiler çatıyı restore ediyor. Böyle bir plaj havuzu falan var. Bayağı güzel görünüyor. Suyun içinde dipteki toprağın renginden böyle balıklar var. Çok güzel görünüyorlar. Kılcal böyle çizik bile yok ya. Mükemmel, pürüzsüz görünüyorlar böyle. Bir, bir yanı da böyle alacalı beleceli siyah renk. Tabii siz büyük bir ihtimal göremiyorsunuz. O kadar güzel çekmiyor GoPro. Motorları buraya geldik, sakladık Mami ile. Çiço gitmiş de o plajı çekmeye ileriye. Şimdi indi aşağı doğru bizi arıyor. <laughs> Kaçtık ondan.
Geliyor geliyor.
Aa geliyor bak, sol taraftan geliyor baba.
Sol taraftan geliyor. Sol taraftan geliyor. Sol taraftan geliyor.
Hala bakıyor bak, göremedi bizi. Baba. Adama sordu. Hala göremedi ama önümüzde. <laughs> Neredesiniz diye bağırıyor, gel gel.
Gördü oğlum.
Görmedi görmedi.
Lan gördü, bana sordu neredesiniz diye.
Har bağırıyor neredesiniz diye. <laughs> Çiço. <laughs>
Allah gittik zaten. Sanki otelin filmini çekiyor.
Güzel miydi?
Güzel, seni seviyorum. Orada fotoğraf falan.
Girdin suya.
Kafamı
Korktun seni bıraktık diye. <laughs>
Niye gelmediniz? Suya girseydik.
Orada.
Hı?
Biz ormanda böyle bir tur attık şu an. Başka bir plaja gidiyoruz. İlk tekneyle geldiğimiz plaja gidiyoruz. Orası da harikaydı. Bakalım şimdi artık nereye çıkacağız tam da emin değiliz ama büyük bir ihtimal dediğim yere gideceğiz.
Şöyle bir yoldan gireceğiz ama. Hoppala. Burası bir plaja çıkıyor. Kimse yoktur büyük bir ihtimal. Varsa da böyle bizim gibi sessizlik, sakinlik arayan biri vardır. Hep beraber burada yüzeceğiz. Umarım plaja çıkıyordur. Baktık plaja çıkıyor ama. O yol da güzel, tamam. Hadi bakalım. Hop hoppa. Aa, bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Nereden gidelim?
Sol.
Sol mu gidelim?
Mami bizi bulamaz ama belki. Mami.
Sağa mı gitseydik acaba? Sanki bu taraf bir yere çıkmıyor ama.
Dikkat et. Kum burası ya.
Aha. Wow. Nereye çıkıyor lan burası? Aha lan size deniz. <laughs> Nehire çıktık lan, burası ne böyle? Neyse diğer tarafa gidelim. Sağa gidecektik abi. Hiçbir şey yok. Geri dönüyoruz. Elimiz boş. <laughs> Bir kaya kaya gidiyorum vallahi var ya. Öyle böyle gitmiyorum. Ben böyle hayatın. Kuru göt mami. Ne yapıyor? Bakın bakın size şov yapıyor. Kuru göt mami. Gene bir okulda. Hello.
Çok tatlılar ya. Burada da bir okul var.
Ta adanın diğer köşesine geldik şu an. Dipteki sürüye bak abi. Binlercesi böyle. Birbirini takip ediyor. Oğlum sizi bu buraya çeken şey ne lan? Beş onların üstü hep midye kabukları dolu. Hep yapışmışlar buraya. Bak başka bir balık onları avlamaya çalışıyor galiba. Çok var ya. Şuraya. Görünüyor mu? Görünüyor galiba. Adanın sonuna geldik artık. Buradan sonrası kayalık. Şu ta uçta bir tane liman tarzı bir yer var.
Orada mı yok?
Orada güzel bir beach var, o kadar. Şimdi plajı bulduk. Geldik böyle bir yere. Hello.
Sevmedik bu plajı. Plaj biraz yosunlu. O ilk gösterdim ya size, hani yengeçler falan var dedim. Orası gerçekten çok güzeldi. Orayı çok beğendik ama işte orası şimdi terse kaldı bize. Nasıl yaparız, ne yaparız bilmiyorum. Şimdi bineceğiz, geri gideceğiz.
Aksiyon.
Allah aşkına abi nasıl abi?
<laughs> Kendi boyumuza göre bir plaj arıyoruz da hala bulamadık. Böyle adanın vallahi hangi köşesindeyiz, neredeyiz? Tamamen spontane böyle geziyoruz işte. Umarım videoyu beğeniyorsunuzdur. Burada bir kapı var açık ama girelim bakalım neresiymiş. Şu ilerisi beach ya. Öyle olması lazım.
Kayalık.
Ha? Vallahi bilmiyorum nereye geldik. Bir yerlere geldik ama. Oğlum biz nerelere gidiyoruz la? Bu ne abi? Geç dayıcım geç. Frenlerimiz sağlam. Kankalar geldik bizim mekana. Bayağı bir dolandık. Dolanmadığımız bir mevki var. O da ileri taraf. Oraya da gideriz gene. Şu bizim plaja gidip biraz yüzelim. Tam da böyle saati.
Oh masaj.
Masaj yaptırıyorlar bir anda.
Oh. Gökten aldı babamız. Ada şimdi kalabalık.
Herkes bu saatlerde çıkıyor. Aa bizim şeyden.
Ha evet.
Bizim çubuktan.
Bundan alalım mı? Alalım mı? Bundan alalım.
Yok ya. Tadı tuzu yoktu ya. Bu kumsaldaki kumsalın beyazlığı, tuz oranı çok yüksek bu denizin. Ondan dolayı plaja da ister istemez vuruyor. Ondan dolayı böyle beyaz. Çok böyle. Oo, çok güzel. Bu ne lan? İyi. Yengeç mi? Yok değilmiş. <laughs> Çok iyi be oğlum. Vallahi çok iyi. Neyse hadi girelim. Hu, hele şurada var ya nasıl yakıyor biliyor musun ayağının altını? Uu, çok güzel.
Nasıl, niye yakıyor?
Hemen ayu Arif soyunsun.
Abi ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Üç yerinde kafaya denize giriyor.
<laughs> Tam böyle gün batımına doğru denize girdik. Ya hangi denizdi böyle bizim yürüyorduk yürüyorduk çok derin olmuyordu. Didim'dekiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ölüdeniz falan değil. Ölüdeniz çok derin. Aynen Didim'deki olsa gerek. Aynı onun gibi yürüyorum yürüyorum bak. Sahil ta nerede kaldı? Hala derinlik yok. Hadi bir girelim dibine.
Tuz oranı gerçekten çok yüksek. Şu an sesimi pek fazla alamıyor olabilirsiniz. GoPro'yu suya soktuğumdan dolayı da tuz oranı çok yüksek. Alright. Tuz oranı çok yüksek olduğu için böyle cildimize, her yerimize sürdük. Güzelce böyle bir yüzdük. iki saat falan durduk suda. Çok iyi geldi. Yavaştan güneş batıyor. Bu da abimiz var burada da. Sahil kenarında. Gene içecekleri bırakmışlar. Bir çift geldi o kadar. Onlar da yüzüyorlar öyle. Geldik, motorları yerine park ettik. Şimdi bir soğuk bir duş alalım. Bunun üstüne bir temizlenelim, paklanalım. Ondan sonra gidelim güzel bir yemek yiyelim. Afiyet ke. Yemek geldi abi, ölüyorum açlıktan. Pad Thai söyledim. İlk kez yiyeceğim. Normalde Tayland'ın bir geleneksel yemeği. Artık Kamboçya'da yemek nasip oldu. Limon var, karabiber var. Lahana, marul. İşte şöyle bir marul. Ee, orijinal noodle, el yapımı. Bizim ee, erişteler var ya. Aynı el kesimi, aynı onun gibi. Bir de tavuk var biraz. Hafif soğan var sanırım. Evet, soğan. Arkadaşların yemekleri de geldi. Haydi. Afiyet olsun gençler. <laughs> Herkese günaydın. Adadan ayrılıyoruz. Saat sabah altı. Geldiğimiz tekne bizi bekliyor. beş dakikaya kalkacak. Çiçek su almaya gitti öyle. Onun çantasını almaya geldim karşılamaya. Arkadan geldi biraz. Vize çıkmadı hala bana, o değil de. Şu Vietnam vizesi elektronik başvuruyorsun da yirmi beş dolara. Çiçeğinki çıktı. Benimki hala çıkmadı. İşte Vietnam'a geçeceğiz buradan da. Birkaç şehir var. Olmadı şimdi buradan oraya gideriz. Oradan da Vietnam'a geçeceğiz. Oradaki sınır kapısını seçtik çünkü. Böyle sınır kapına hangi sınır kapısından gireceğinizi falan seçiyorsunuz vizeye başvururken. Bakalım neler olacak. Öyle işte vizeyi bekliyorum. Bu bölüm bu kadar olsun. Diğer bölümde görüşmek üzere.